Ya Omi, her şeyi yanlış yaptım. Olamaz. Ya her şey o kadar karıştı ki nasıl düzelteceğimi bilmiyorum. Sadece Ragini'den bir kere özür dilemeliyim. Bununla ne değişecek bilmiyorum. Sadece yapmalıyım. Amca. Amca, Ragini ile...
Kendi iyiliğini düşünüyorsan hemen git buradan. Ve bir daha da geri dönme, yoksa sorumlusu sen olursun.
Amca sanırım her şeyi öğrendiniz. Çok üzgünüm. Amca, <laughs> gerçekten üzgünüm. Sadece Ragini'yi bir kere görmek istiyorum.
Ragini'yi mi göreceksin?
Evet amca. Ondan özür dilemek istiyorum. Onu asla üzmek istemediğimi anlatmak istiyorum. Ama durumlar öyle gelişti ki...
Ragini'yi mi göreceksin?
Evet.
Özür mü dileyecektin? Dile. Özür dile. Özür dile. Kızım içeride yaşam mücadelesi veriyor. Doktor nefes alması için uğraşıyor. Özür dileyeceksen buyur. Özür dile çünkü kızım sahte sözlerine ve yalanlarına alıştı artık.
Özür dilerim.
Sen özür dilediğin zaman sorunlarımız çözülmüyor. Buraya özür dilemek için gelmiştin. Kızımla evlenmek istediğini söylemiştin bana. Özür dile.
Lütfen beni affet amca. <laughs> Çok özür dilerim.
Tek kelime daha etme. Bugün kızım senin yüzünden bu halde. Göstereceğim sana.
Şekar! Şekar ne yapıyorsun? Boğuyorsun onu.
Benim kızım içeride can çekişiyorsa onun yaşamaya hakkı yok Şarmişta.
Onun yaşayıp yaşamaması Ragini'mizi iyileştirmeyecek Şekar. Onun şu anda dualarımıza ihtiyacı var. Bu yüzden. İşte bu yüzden sana o an gerçeği söylemedim. Böyle davranacağını bildiğim için. Bu yüzden bayılma numarası yaptım işte. Şekar, öfkeni anlayabiliyorum. Ben de ona çok kızgınım. Ama şu anda öfkemizi değil Ragini'yi düşünmemiz gerekiyor. Bizim için bu hayatta ondan daha önemli bir şey yok.
Lakshya, git buradan. Burada işin yok. Ve giderken yanında Swara'yı, annesini ve anneannesini de götür.
Bir dahaki sefere bir adım atmadan önce insanların hayatlarını nasıl değiştireceğini düşün.
Amca, Swara'nın hiçbir hatası yok. Hepsi benim yüzümden oldu. Ben yaptım.
Lakshya git buradan. Sana git buradan dedim.
Amca, teyzenin hiçbir hatası yok. O sadece Ragini'nin hayatını kurtarmak istedi. O yanlış yapmadı. İnan bana.
Hala anlamadın mı? Sana git buradan dedim.
Büyük anne, lütfen beni dinle.
Her şeyi berbat ettin sen. Artık seni dinlemem. Git buradan.
Anlamıyor musun? Hı? Git dedik. Yürü buradan, git hemen.
Büyük baba lütfen beni dinle.
Git.
Beni dinleyin lütfen.
Ameliyathane.
Ameliyat başarılı geçti. Ama durumu çok kritik. Ragini çok fazla kan kaybetmiş. Kan bankasından kan istedik ama ne zaman gelir bunu bilemiyoruz. Ragini'nin hemen kana ihtiyacı var. Kan verene kadar durumu hakkında bir şey söylemek zor.